Editçi en son onu şey yapar. Editler.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah. Arka türbe yeşiliyle okeyim. Başlıyorum kardeşim. Hazır mısın?
Başla başla, bu bölüm bitsin. Başla.
Bu şekilde <laughs> başlayamayız. Bu bet sesimi duyan herkes toksik ilişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Öykü Hanım, bugün ne konuşuyoruz?
Bugün hasetlenmeyi konuşuyoruz. Haset! <laughs> Çok sinirliyim Aslı.
Gözü olanın gözü götüme diye bir laf vardır, biliyor musunuz?
Götüme mi? Çıksın değil mi o be?
Götüme, götüme.
Götüme.
Ne?
Okey.
Aynen böyle bir laf var. Haset bir insan mısınızdır?
Hayır. Buna çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Tamam.
Siz?
Size haset yapılır mı?
Tabii.
Vallahi.
Tabii tabii.
Nazara geldiniz mi hiç?
Oo!
Allah aşkına.
Hayatımın yarısı öyle geçti diyormuş.
Neyinize en çok haset yapıldı?
İşte hiçbir şeyim de yok. Anlamıyorum neyime yapıldı.
<laughs> Öyle bakma havaya.
<laughs> Hiç nazara şey olmadın mı sen? Nazar değdi.
Olmam mı hayatım? Benim ayağım kırıldı oyun öncesi.
Evet, bu çok şerefsizlikti.
Yani ben anladım mı? Biz hep göz, hep üstümüzde. Hep üstümüzde gözler.
Hayır, hiç de bir şeyimiz yok yani. Ben anlamadım neden dolayı nazar oluyor.
Bence var da. <laughs> Hak ediyoruz, nazarı hak ediyoruz çocuklar. 10 numara <laughs> 10 numara 5 yıldızız.
<laughs> Nazar hak edilir mi Aslı? Buyurun Aslı Hanım, haset ne demek?
Ben bir iki kere hasetlendiğimi hatırlıyorum, özellikle çocukken.
Hı.
Daha çok sahip olunan mallar üzerine <laughs> hasetlendiğim olmuş.
<laughs> Maddi, evet.
Maddiyat.
<clears throat> Okey.
Maddiyata hasetlenirim. Maneviyata hasetlenmem çok şükür, memnunum hayatımdan.
Tamam.
Tatminim yani. Ama maddiyata biraz hasetlenirim. Çünkü öyle bir coğrafyada, öyle bir zamanda yaşadığımız için atıyorum yani çok adaletsiz bir şey var ya dışarıda hani finansal açıdan. O yüzden bir tık hasetleniyorum tabii yani. Ay sonunu düşünmeyen insanlara hasetlenirim yani mesela.
Ama galiba hasetlenmek şey de demekmiş. Yani karşı tarafın olmasın.
He, ölsün gebersin benim olsun değil de.
Aynen. Benim olsun ama onun da olmasın.
He, onun kaybetsin o sahip oldu.
Aynen.
Yok lan, manyak mısınız oğlum?
Herkesin olsun diyorsun sen.
Yok tabii canım, benim de olsun diyorum ben.
Okey. Okey.
Bunun olmasın demiyorum yani.
Tamam.
O ne ya? O biraz şeymiş.
O bir tık üst level.
Ne yap? Niye böylesiniz de?
Günah işte, günah.
Düşmanlığın alemi var mı? Yok bence. Onun da olsun, senin de olsun. Ya sen senin olduktan sonra onun olmamasını niye umursayasın ki? Senin olmuş zaten. Sen hayatına devam.
Haset.
Ha, evet.
<laughs> Niye bir açıklama bekledik?
That's true.
Haset haset.
Doğru. Yani böyle daha maddi şeylere sanki haset ediliyormuş gibi geliyor. Sanki böyle kıskançlık daha duygusal, hani duygularla alakalı şey mi?
Hı.
Haset daha böyle hani mal mülk para şeylerine haset edermişsin gibi geliyor bana. Hiç alakası da olmayabilir yani de.
<laughs> Ya bana şey gibi geliyor. Şu an hiçbir şey yapamıyoruz ya. Gerçek anlamda restorana gittiğinde bile hesap kaç gelecek gibi arkanda bir şey var.
Evet.
Yani yurt dışına geçmeyi falan bıraktım yani çıkmayı.
Hı hı.
O yüzden hani bir tık böyle onun getirdiği bir sinir harbiyle böyle bir duygu hissetmek biraz normal olabilir ama şey çok toksik.
Evet.
Devamlı kendi hayatını birinin hayatını karşılaştırma, kendi
Hı hı.
nasıl söyleyeyim hayat şartlarınla vesaire ve bunu da seni etkilemesine izin vermek bir tık toksik yani.
Hı hı. %50'si de senin elinde bir yerde.
Evet.
Yani bunun için harekete geçmek yerine bir tarafta durup inşallah burada ölsün bu falan yapmak da hani ne gerek var?
Evet.
Sen de biraz çaba göster. Neydi o? Çalış senin de olur gibi oldu benim bu dediğim.
Ama bunun için Kim Kardashian'ı linçlediler biliyorsun.
Ne o?
Kadınlar dedi ki götünüzü kaldırıp size çalışın, siz de benim gibi olun dedi.
Hadi be.
Aynen.
Ama işte kim de kendi götünü nasıl kaldırıyor ya?
O zaten apayrı bir konu yani.
Bambaşka bir konu. Onun gibi kaldıramayabiliriz. Öyle değil.
Bak ilk reaksiyonu kimin götü aldı. Hem de senin kocan güldü.
Kocam böyledir. Böyle bir insan kendisi.
Kimin götüne her zaman gülebilirim yani. Onda sıkıntı yok bence.
O şey vardı ya, kadeh kadeh koymuştu.
Aslı! Laf sok.
Laf sokayım. Sus be!
<laughs>
<laughs> Buraya kadeh koymuştu falan. Hatırlıyor musunuz onu?
Tabii tabii. Bir şey şampanya fışlıyordu.
Kadehi de. Ama bak o harbiden helal olsun dedim yani. <laughs> Dedim.
Bir güzel geldi mi?
Bu götse bizimki. <laughs> Onu dedim. O benim hoşuma gitti yani. Siz niye Mevlüt'e gelmiş gibi suratımıza bakıyorsunuz? <laughs>
Abi neden olduğunu söyleyebilir miyim? Hemen söyleyeceğim çünkü bu arkadaki şerefsizler yüzünden.
Söyle.
Biz normalde ofise ilk geldiğimizde toksiği çekiyoruz.
Evet, hep onat onat. Onat bireysel onat yüzünden oldu.
Onat yüzünden bu saate kaldı. Bütün saçlarım elektriklendi.
Bütün enerjim gitti, mahvoldu. Yoruldum ya.
Suratım bile kaymış ya.
Mesai bitiminde video çektiriyorsun.
Ödem oldu ödem. Ne gülüyorsun Özgür?
Bir de ya dizilmişsiniz dördünüz yanında mal gibi böyle bize bakıyorsunuz.
Özür dilerim.
Konuşun bari.
Reaksiyon ver.
Kimin?
Başkasının sevgilisine haset olur mu?
Ben arkamı dönüyorum.
He?
Keşke o sevgili benim olsaydı.
Ay bak şimdi. Sevgiliye göre değişir hayatım. Ya bir Robert Pattinson şimdi.
Hayır, hayır.
O Suki şey var.
Sıç senin ben zevkine sokam.
Suki Waterhouse muydu neydi? O çomarı kıskanıyorum. O çomara haset ederim yani. Robert'a sahip olan bir kadını kıskanırım.
Çok çirkin bir adam.
Hadi be.
Çok çirkin.
Git buradan.
Aslı'yla zevklerimiz o kadar tutmuyor ki. Çünkü Aslı'nın tek bir kriteri var, söyleyeyim mi?
Söyle.
Uzun olsun tırmanayım istiyor. <laughs> Cümleyi kendi kurdu. Bak kocası gülüyor çünkü 2 metre. Hani her şeyi başarmış, bütün şeyleri, aradığı şeyleri bulmuş yani. O yüzden hiçbir zevkimiz tutmuyor Aslı'yla.
Bana da iltifat etti herhalde. Tek şeyin uzun olman. <laughs> Aslı'ya sahip olman.
Ay bir de şey var hayatım sende, çene kavisi. Çene kavisi önemli. Robert Pattinson'da da vardır. Buradan kayak yaparsın. Aşkım benim.
<laughs> Neyle kayak yapıyorsun?
İşte yani kafanda. Anladın mı? Ona bak, ona haset ederim. Robert Pattinson'la sevgili olmuş. Yani kadere bak yani.
Çok çirkin bir adam.
Ya yürü git ya.
Twilight'te gerçekten anlamıyordum. Bembeyaz.
Kanka Twilight o 22 sene geçti Twilight'tan.
Sonra ne yaptı ki adam?
Aa ayıp. Art House'a verdi kendini bebeğim.
Hiç ayıp falan değil. Onun arka olsun diyeceğim de şimdi çok ayıp olacak.
Çok.
<laughs> Ama gerçekten yani.
Benim bir tane celebrity crush'ım var.
Agresif.
Yani <laughs> sen ver, ver yakışıklı örneği ver.
O da kötü yani. Sorry. Sorry. Bin tane güzel vermeyeceğim.
Ver, ver.
Ver.
Böyle bir duşta buzları...
Ama sen dünya hayret kardeşim.
Terledim.
Aynen.
Ben de onun muhtemelen bacısıyımdır. O da bana bakacak hali yok.
Tabii. Buzları küvete serpersin, kimonunu giyersin, usulca sokulursun buzların arasında.
Evet.
O zaman okey.
Çiçek. Ben kardeşimdir benim. Ama sen hoşuna gidebilir kardeşim.
Tamam, bu konuyu kapatalım. Bu konuyu kapatalım. O bir şimdi gerçi burayı da bipleyeceğiz, ismini vermeyeceksin. Asla. Ölümü gör.
Okey. Tamam.
Cesedimi gör Özgür.
<laughs> Allah.
Benim şarkıyı söylediğim yeri kullan.
Tamam.
Özgür. <laughs> Okey. Bu adı bipleyerek konuşuyorum. O mesela tek bir case yani. Onun gibi o tipte olan birine daha çekim hissetmem. Onun yeteneğinden dolayı çekim hissederim. Yoksa tipimi sen gayet biliyorsun.
Ha sende öyle olaylar var mı? Hani tip değil de yeteneğe de etkilenme falan.
Sonsuza kadar. Tabii.
Ben çok sallamam.
<laughs> Sadece tip mi?
Hayır.
Tırmanabiliyorum. Çenesi güzel. Bitti.
Bambu. Ya sadece tip değil ama sırf yetenek için de bütün kızları benim için dolduramaz yani.
Uzun olmayanı olmuyor zaten değil mi?
Abi yani bu işi bende çok büyük sıkıntı.
Ve Türkiye'de nasıl 2 metrelik adam buldun? Özür diliyorum herkesten şu anda çok Okay.
Denk geldi. Böyle işte azimle abicim yapacaksın bu işi. Ben 1.60'ım ama bende uzun hastalığı var. Kolu da uzun olacak ama.
Aa.
Tabii. Kol boyuna da bakarım.
Şey, başka neresi uzun olacak Aslı?
Tövbe yarabbim estağfurullah.
<laughs> Sen açtın. Tırmanabiliyorsam okey dedim bana.
Sırt, kol. Arkadan baktığında uzun olacak sırtla kol. Benim sırt ve kol takıntım var.
Sırt mı?
Sırt.
Abi sırt herhalde bakacağım son yer.
Mesela bacak boyu uzunluğu değil, sırt uzunluğu ve kol uzunluğu önemli.
Ne yapacak adamın bacakları bu kadar pigme, <laughs> üstü bu kadar.
Olmaz.
<laughs> Olmaz.
Eşit dağılsın.
Dobi.
Kapışmayın. Bütün gün uyudunuz.
Dobi.
Video çekiyoruz, kapışıyorsunuz. Sus!
Kendinize gelin.
Siz haset ettiniz mi bir şey? Etmişsiniz. Bir seste sıkıntı olur mu benim düğmelerim?
Yok ya, şu olmaz.
Şöyle yapayım.
<laughs> 100 kere yaptı. Okey.
Şöyle yapayım. Hasetiniz var mı? Ben ışıktan hiçbirinizi görmüyorum.
Evet, boşluğa.
Konuşun, sese göre tanıyacağım.
Haset ne? <laughs>
Ya kalk git ya. Onat hasetin var mı?
Olan telefonla oynuyor.
Haydi.
TDK haset, bakınız. Çekememezlik, kıskançlık.
Tamam işte anlattık onu.
Evet işte.
Kıskançlığın ötesi. Her şeyi arkadaş için söylüyorum. Haset dedi ya.
He.
Var mı hasetlendiğiniz?
Yok ya, ben chill bir adamım. Umurumda olmuyor.
Maşallah her şeyim var çok şükür diyor.
Bana toksik birileri lazım. Özgür.
Yok aşko ya.
<laughs> Yes.
Bana ne? Bana ne milletten ya?
Hasetiniz yok mu abicim?
Yok vallahi.
Abi bırakın bu işleri. Gizo.
Yok. Dediğim gibi ama bak maddiyat olabilir gerçekten.
Çevrenizde
Maddiyat zaten.
Ramazandayız ya, ne haset ya hesatı.
Yani o olabilir gerçekten.
Hı.
Yani niye benim bir kaygım var, para kazanma kaygım?
Ha işte.
Neden olsun yani? Onların neden yok da benim var?
Hı. Hı.
Hı hı.
Hı. Hı.
Peki peşine onlar sürünsün diyor musun?
Diyor.
Yani. <laughs>
İşte bu.
<laughs>
Bokunda boğulsunlar. <laughs> Onat Bey, hasetiniz var mı?
Ya ben bu konuda aramızda en haset olmayan insan olabilirim hakikaten yani.
Bence sen neye hasetlenirsin biliyor musun?
Benim şükür momentum size göre biraz daha fazla.
Sen neye hasetlenirsin biliyor musun?
Hmm.
Mesela yurt dışında daha istediklerini kariyer anlamında da hayat anlamında da özgürce yaşayabileceğin bir toplumda doğan birine hasetlenebilirsin mesela sen.
Yok, onlara hasetlenmem yani.
Vallahi.
Ya evet, onlar sizin yerinde keşke olsam da demiyorum aslında ya.
Hı hı.
Bilmiyorum, farklı bir şey bu. Şu an
Tamam, senin muhabbetin olmadı.
Şükür dolu
Okey.
burayı da kesiyoruz.
birisin abi gerçekten ya.
Şükür dolu birisin abicim diyor.
Vallahi.
4 tane melekle burada haset programı yapıyoruz.
Ama ben biraz da içsel şeyim, o yüzden başkalarının olmaması hani oradan kaynaklı benim olacağı anlamına gelmiyor ya. Haset biraz öyle. Onlar da olmasın
Peki size hasetlenildi mi?
muhakkak hasetlenilmiştir ya.
Hasetlenilmiştir bu arada size. Hepinizin bir olayı var yani.
Sürekli nazar işte abi.
Özgür'ün gözü, işte Özgür'ün gözü, bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Özgür bu ofise çalıştığından beri yani yaklaşık 9 ay falan oldu mu?
Gözü kör olmuş.
Ay bayağı olmuş.
<laughs> Ne?
<laughs>
Kör oldum.
Yemin ederim 9 ayda adam 9 sene yaşlandı abi.
Evet abi.
Önce gözü kapandı.
Evet.
Gitti bu salak eczacıya, dedi ki bu nasıl geçer abla falan dedi. Ameliyat olması gerekiyormuş bu malın. <laughs> Aylarca bekledi. Başka ne geldi başına?
La fıs fıs yok mu?
Ben söyleyeyim, her gelen Özgür'e asıldı vallahi burada.
Ne geldi?
Çok çok. Bundan büyük nazar mı var? Herkes yavşadı herife ya.
Wow.
Hayatım, cazibeni kontrol altına al.
Seksi.
Ya elimde değil.
<laughs>
Sarışı. Ama gerçekten bir yaşlandım biliyor musun?
Aşko ben de farkındayım ya.
Bir geldi mi ağırlığı?
Niye öyle oldu?
Bir de ama bir olgunlaşma da geldi ona bence.
Bilmiyorum.
Böyle bir hani diyebiliriz biraz aşk.
Dobi beni büyüttü diyebilir miyiz?
Oo, ama bir tipi de kaydı, yalan yok şimdi.
9 ay.
<laughs> Bak moda anlayışı %100 arttı.
Arttı.
Ama bir yaşlandın oğlum ya.
Evet.
Okey.
Ama Özgür her zaman stylishti ya.
Sen ilk geldiği günü görseydin burada kedi gibi konuşuyordu. <laughs> Merhaba. Yalan mı?
Ama bir içi geçti.
Gerçi evet.
Bir içi geçti bunun.
Geçti geçti.
Geçen işte çıkıyoruz, yürüyoruz. İşte date'e gidiyorum diyor. Ay diyorum, heyecanlı mısın falan. Ay, işte çok, o kadar üşeniyorum ki falan diyor.
Tabii zorla gidiyor sanki götüm.
Ama yani üf.
Ne?
Götüm. Aç lan WhatsApp'ını bakalım kaç kişiyle konuşuyorsun.
Söyle.
Uy ha.
Konu neydi ya? Haset.
Oo.
Ya ha,
<laughs>
Burada telefonunda parola olanlar kimler?
döndüremezsin.
Ha?
Sen.
Ama bir şey diyeceğim. Tabii ki var ya.
Ha? Kaldır, kaldır.
Benim parolamı bütün ofis biliyor amına koyayım.
Kocacım biz free miyiz?
Atılay'ın da. Biz freeyiz. Atılay'ın varmış.
Bizde yok.
Atılay'ın niye var?
Benim var.
Niye var?
Niye olmasın?
İşte bu.
Niye olsun?
İşte bak.
Olacak tabii.
Neyi saklıyorsunuz?
Olacak tabii.
Aile
Herkesin
Bir dakika.
evinde yaşıyoruz
özeli var.
Bizim her şeyimiz şeffaf.
biz.
Bir dakika,
Evlisiniz siz.
Çok düşünmedim.
Olabilir.
kimden sakladığı da önemli.
Çok düşünmedim. Var işte parola. Bilmiyorum ki.
Ay herkesin parolası var. Siz manyaksınız ya.
Hayır, alakası yok.
Evet ya.
Gizo var mı parola?
Var tabii.
Tabii ki var.
Niye benden ne
Niye?
Aslı sorgulama artık bunu sence.
saklıyorsun? Ben senin telefonuna baksam ne gelir başına?
Aşko bakma.
Sen baksan bir şey olmaz da yani.
Midem bulanır mı?
Ama bir şey diyeceğim. Herkesin telefonunda özel şeyleri yok mudur
Özel artık
Var.
ya?
ya. Özel bir şey değil mi?
Benim telefonumda özel bir şey yok.
Hepiniz kendinizi çıplak çekip özel klasör atıp buna
Ama abi ne
Abi evet, ne
şüpheleniyor musunuz
alaka?
yapıyorsunuz ya?
ya?
Tek
Nude'larım. Böyle bir klasör mü var abi? Bende yok mesela. Benim telefonumu istediğiniz zaman elinize alıp istediğiniz gibi karıştırabilirsiniz.
Ama
Peki benim telefonum herkesin elinde Elinde geziyor.
Allah. Evet.
Şifremi de biliyor herkes. 9999 yani.
Evet. O zaman niye şifre koyuyorsun?
He.
Başka insanlar için koymam gerekiyor.
Şimdi herkes duydu.
İşte demek ki birileri için koyuyorsunuz.
He?
Herkes duydu.
Ay değiştir şifreni.
Şey biple biple Özgür. <laughs> Çok önemli şifrem.
Bilmiyorum abi, telefona şifre koymak bana hala garip geliyor. Yani niye böyle bir şey yapıyorsunuz yani?
Abi siz hani bütün galerinizi haftada bir silip bütün WhatsApp'ını da haftada bir siliyorsunuz ya hani zaten.
Bunu hiç düşünmemiş.
Refresh mod ya.
Siz onu mu yapmıyorsunuz?
Bende 6 senelik geçmiş var telefonumda.
Hayır canım.
Oğlum ne gerek var?
Tabii.
Çok yorucu bir şey. Atın çöpe gitsin.
Anı defterine beraber geziyorum.
İstifçi gibi. Bilmiyorum. Ben hiç telefonuma parola koyduğum bir dönemim de olmadı benim. Hiç koymadım.
Telefon olduğu günden beri paralanmıyor.
Adam işte bunu diyecektim. Çünkü neden olmasın?
Allah Allah.
Ya abi sen ortaokulda böyle şeyine yazışmıyor muydun falan böyle? Annen baban görmesin diyor.
Oğlum ne bileyim, annem babam hiç telefonumu karıştırmadı yani.
Karıştırmasa bile ne bileyim bir...
O bir güvencedir ya.
Evet yani.
Allah Allah. Peki saygı duyuyorum.
Kimden sakladığınız bir güvencedir arkadaşlar o?
Devam et. Buradan yürü anam. Buradan.
Kimden neyi saklıyorsunuz? Ben çok merak ediyorum ya.
Sen daha önce şifren var mıydı senin telefonda?
Hiç olmadı ikimizin de.
Hayır, hiç olmadı. Kimden neyi saklıyorsunuz? Bilmediğim için soruyorum. Ha, saklanması gerekiyorsa ben de saklayayım, anladınız mı? <laughs> Hani ben bir şeyler saklıyorum.
Hayır yani bir mesajım neden başka biri görsün?
Oğlum bende bir şey yok.
O mesaj bana ait yani.
Mesela. Bana gelmiş sen niye görüyorsun gibi.
Oğlum ben niye senin mesajını girem okuyam?
Ya belki sapıksındır ya.
Ama ne
<laughs> Okursun.
Allah Allah. Çok da şeyim de yani.
Ay sanki hiç el alemin telefonu karıştıran çevremizde insan görmedik Aslı.
Ben Arda Onat'ınkini falan karıştırırım ama
Ben yürüyorum.
Oğlum!
Onat'ın
Aslı.
Herif metroda böyle bakıyor ya arkadan.
Ha metroda mı?
Böyle bakıyor arkadan.
Oğlum o yabancı
Bakıyor.
bir şey değil mi?
biri. Senin donunu görse bir daha görmeyeceğin bir adam.
Benim şu an
Baksın telefonuna ne var?
ama
Hayır ne münasebet ya. O benim donum.
Ya niye bakıyor?
benim ekranım bile böyle yandan bakınca
Ha, yaşlı adamlardan korkuyor.
Benim de siyah filtreli değil mi?
gözükülmeyenden. Evet.
Kardeşim aynıyız. Tamam.
Yani
Oğlum siz kendinizi süperstar mı zannediyorsunuz?
En çok şey saklayan biziz galiba.
evet.
<laughs>
Nasıl bir ego ya?
Gizem çıkıp gidiyoruz şu anda.
Nasıl bir ego kanka? Alın benim telefonumu istediğiniz zaman alıp istediğinizi yapabilirsiniz.
Çünkü içinde hiçbir şey yok. Yok içinde. <laughs> Fotoğraflarını siliyorsun çünkü.
Sanki sanki ben sexting yapıp siliyorum ha.
Geçen hafta bile yok.
Sanki iyi silmiyorum. Bugünden itibaren hiçbir şey silmiyorum. Haftaya da herkes benim telefonumu alabilir.
Senin ama şey gibi bir hayatın da yok atıyorum. Gölgeler arasında işte şununla kırıştırırken yakalanmamalıyım yani.
Aksiyonlu.
Senin var mı kardeşim?
Herkes nazarı kendine çocuklar.
Tamam, okey. Gizem, sen, Özgür ve Atılay'ın anladığım kadarıyla orada burada kırıştıran insanlarsınız.
Aa!
Sürekli hayatınızda gizli saklı şeyler var ve bir şekilde bunları saklıyorsunuz kardeşim o zaman. Ay çok zor bir hayat.
Hiç zor bir hayat değil. Asıl eğlence olan bu.
Bütün sakladığınız cinsellikle mi alakalı yoksa başka şeyler de var mı?
Yok, niye abi cinselliği indirgiyorsunuz ki? Sizin içiniz fesat çift olarak. <laughs> Fesat. Abi yalan mı? Bir şey söyleyeceğim. Her akşam bu ofis masasına oturup yemek yiyoruz. Ve 5 dakika içinde Onat Bey konuyu artı 18 muhabbete döndürüyor. Yalan mı?
Biraz doğru kocacığım.
Doğru. Sizin içiniz fesat.
Sende var bu.
Sen de bir Netflix var.
O zaman şeyime de dilime de ben bir şey koyayım, şifre koyayım da
Ama sende de birazcık var. Sende de var.
Ben de şeyi seviyorum.
rahatlayın.
Alevlendirmeyi muhabbeti.
O konuyu açıyor, o devam ettiriyor. Yalan mı çocuklar?
Aynen. Böyle bir ikili. İnşallah buradasındır Onat.
<laughs>
Işıktan tam şey yapamadım.
Tam orada orada.
Buradasın değil mi canım?
Ay ben sizi savunmaktan yoruldum be, ağzınız var, konuşun.
Aşkım mesela sen niye her hafta siliyorsun?
Hı.
Böyle şey gibi ben evdeki şeyleri de atarım. Böyle gelemem yani. Atmak isterim her şeyi böyle. Kalabalıktan hoşlanmıyorum ben. O yüzden.
<laughs> Kalabalıktan hoşlanmıyorum deyip bana baktı. <laughs>
Gerçekten atarım. Yani evde falan da mesela böyle çok kalmış bir şeyi hemen atarım. Hiç sevmem yani. Anti istifçiyim ben. O yüzden.
Doğru.
Garip bir şey ya.
Çünkü bu taşıma ortamında o kadar çok şey Letgo'dan sattık. Bir ara Onat'ı da satışa koyacak diye düşündüm yani.
Tabii tabii. Her şeyi çıkarım mesela. Mesela biriyle konuşuyorum. Belli ki o muhabbet devamı gelmeyecek ya. Onu oradan atarım kafamdan. Orada görmek kafamda şey yapıyor benim kalabalık.
Yemin ederim 2013'teki chatim bile duruyor.
Helal olsun yani başka hiçbir şey demiyorum.
Benim de.
Helal olsun.
Çünkü gün gelir oradaki bir cümleye ihtiyacım olur, anladın mı?
<gasps>
Of.
Ya.
Oğlum bu nasıl ki Gossip Girl'de mi yaşıyorsunuz?
Ya.
Bu nasıl entrikalı hayatlar ya bunlar?
Yaşamıyor muyuz?
<laughs> Hayır.
Yaşıyoruz işte. Yaşıyoruz.
Ben şeydeyim, ben ekmek teknesindeyim. Hani böyle mahalle, bütün mahalle hepimiz birbirimizi tanıyoruz falan.
<laughs> Ekmek teknesi diyemezsin. Abi siz çok stabil ve güzel bir hayat yaşıyorsunuz. Tamam, anladık. Al sana hasetlendim şu anda.
Tabii tabii ben huzurluyum ya.
Oh mük.
Hani ha.
Peki Aslı şey sorayım. Sence bu zamana kadar daha çok bizim telefonumuza bakmışlardır, onların telefonuna mı bakmışlardır?
Aha. Kim?
Herhangi biri dışarıdan şifreli bir telefonu.
Bunların şifreli her zaman adamı gıdıklar.
Neden? Tabii aynen öyle.
Her zaman gıdıklar.
Nerede kasa var orası açılmak istenir.
Tabii.
Alakası.
Tabii doğru.
Umarım kasa gerçekten kasadır ve başka bir şey değildir.
Bu telefonu kimse açıp bakmadı. Şu ana kadar bir tane olay olmadı bakıp da. Var. Tabii ki özel mesajlar var.
Doğru.
Gördüğünüzde sizin de rahatsız olabileceğiniz şeyler var tabii ki.
Doğru.
Hepinizin var ama
Zaten beni de triggerlıyor. Bunların şifresi var ya Allah'ım diyorum.
triggerlamıyor. Aynen.
Bunların telefonda bir gireyim.
Şu an çok merak ettim. Acaba ne var?
Ben de merak ettim.
Bence bunu tek sorgulayan çift siz olabilirsiniz.
Evet. <laughs> Gerçekten.
Vallahi.
Allah. Mesela bizde bence birimizin şifresi olup diğeri olmasa da sıkıntı olurdu.
Tabii.
İkimizin de bu kafada olması iyi bir şey. Ama dediği doğru.
Denk gelmişsiniz.
Baktım mesela telefonda şifre var. Vallahi bir içim gıdıklanır yani benim.
Bu şeye benziyor. Sürekli mesela özellikle kızın olduğunda diyorlar ya akşam alttan sonra işte kararınca işte kötü adamlar var. O yüzden alttan sonra dışarı çıkamazsın. Bana bu gibi geliyor sizin yaptığınız. Sen çıkmadığında senin başına bir şey gelmeyecek.
Telefonuma şifre koymak.
Evet.
He anladım ama demek
Yani başkalarına güvenmemek kısmı değil, kendi kızına güven.
<laughs> Bunu bir tek sen anlayabilirsin.
şöyle çok kötü anlattın aşkım ama anladım. Şöyle bir şey demek istiyor. Siz bu özellikle kız babalarının biliyorum ama bilmezden geliyorum olayını beslemek için bu şifreleri koyuyorsunuz diyor.
Ya o kadar alakasız bir tespit yaptın ki neresini çürüteceğimi bilmiyorum.
Doğru değil mi?
Yoruldum ya. Yalan.
Yanlışsam da bozma beni. Biz kazanıyoruz şu an. Her türlü öndeyiz.
Arkadaşlar iPhone'u aldığınız zaman daha bismillah kapağı açıyorsunuz ve 4 haneli bir pin soruyor. Çünkü bu globalde böyle oturmuş bir sistem. Siz iki ruh hastası birbirinizi buldunuz da harika bir güven kurdunuz diye bu böyle olmak zorunda değil.
Bir şey...
Normali bu.
Değil mi Özgür? Konuş artık.
Ya.
Heh.
Ben bir tane telefonuma şifre koyacak olsam ne koyacağımı düşündüm az önce. Hani aklıma gelecek diye. Onu bile bulamadım lan.
Doğum tarihi. <laughs> Değil.
Ha, ya, valla onu bile bulamadım. Ne koyacağımı bile bulamam şu an.
Ya banka kartlarınızın şifresi vardır diye düşünüyorum.
Onu mu koyuyorsunuz?
Hayır.
Hayır ya.
<laughs>
Oy.
Onu koymam. Dali'nin doğum günü falan yaparım herhalde.
Ben şey yapıyorum. Parmağıma en yakın 9 olduğu için 4 tane 9 işte. Abi benim şifrem de bu kadar.
E tamam canım, bu da çok şey bir şifreymiş. Koydum ama ha, o kadar da şey değil falan gibi bir şifreymiş.
Ne sonuç olarak normal yani. Ay burada biz hasetten buraya nasıl geldik yine?
Of hep böyle oluyor ya.
Bir konuda kalamıyoruz ya.
Kaç dakikadır konuşuyoruz?
Ve dakika 20.
<gasps> Tamam, çok aşırı sıkıldım zaten ya.
Tamam hadi kapatın.
Siz bir şifrelerinizi bir açın da bize verin telefonlarınızı.
Hayır.
Açık bakalım.
Yok.
Açık bakalım, açık bakalım.